Kanser tedavisi eskiden daha popüler olan konfeksiyon tarzı tedavilerden ziyade günümüzde artık tamamen kişiye özel tedavi modeline geçiş yapmış durumda. Kişiye özel tedavi dediğimizde her hastada o hastanın kendisine özgü bir tümör söz konusu. Dolayısıyla tümörün tedavisi de o kişiye özel olmak zorunda. Her kişinin tümörünün tedavisi farklı farklı olmak zorunda. Bu anlamda kişiye özel tedaviyi belirlerken tümörün kendi içindeki moleküler değişiklikleri ve özellikleri çok sofistike yöntemlerle belirleyerek o hastaya özel tedavi hangi tedavi ise, hangi tedavi daha başarılı olacaksa, immünoterapi, kemoterapi ya da akıllı ilaç tedavisi gibi onu seçerek hastanın tümörüne spesifik, ona özgü bir tedavi yapıyoruz. Günümüzde artık onkolojik tedavi prensibi tamamen kişiye özel, kişiselleştirilmiş tedaviye dayanıyor.